Tank götürebilecek. Aman Allah'ım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Safı'na hoş geldiniz. Bugün bir rampa araba kaç tane tank arabayı geçebilir diye test edeceğiz. 100 tank yerleştireceğiz. Peş peşe koymayı düşünüyorum. Bakalım kaçıncıda gidecek, kaç sefer dönecek. Bunlar çok önemli bu rampa araba için. Bakalım tank tabii ki ateş etmeyecek. Öyle bir konumda olmayacak ama yine bir bakmak gerekiyor tabii ki. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir gidiyor ama sonlara doğru bayağı bir zikzak çekmeye başladı. Çünkü <laughs> spawner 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 bitmek bilmedi be. Evet bakalım baba. Şu an kaç kilometrede gittiğimi bilmiyorum ama en azından hızlı bir şekilde gitmeye çalışacağım ve şu an tankların altından geçiyorum. Bakalım tank kaç tane tank götürebilecek. Aman Allah'ım. Kesinlikle bence 62 değil, bu bitmeyecek bir konumda ilerleyebilir. 64, 60, evet. 62 tane yerleştirmiştim. Bakalım 62 taneyi bitirecek mi? Bundan sonra 100 taneyi de test edebilirim. Evet. Haha, motoru sesini dinliyordum yani motor. Gerçekten bir seferden dönebilir mi bilmiyorum ama dönebilirse şayet. Gerçi şöyle bir şey, aldığı hızla beraber devam ederse 100 tane değil 150-200 tanesini kadar götürebilir. Fakat eğer uzun bir süreç, yani uzun bir yol izlemek zorunda kalırsa, evet gördüğünüz gibi mesela bir tanesinin altında sıkışıp kalabilir. Ve şu an motor durdu. Hadi Trevor, in aşağıya. Ve gördüğünüz gibi olay buradaydı. Yani 62'den sonra tekrardan geri dönüp şuraya girdiğimde motorun belli bir susma şeyi var. Ama bayağı abi gerçekten geçti yani. Kesinlikle mükemmel. Evet. Evet gördüğünüz gibi 62, 63 tane katır. Gerçi 62 tane katır ve şu bir tane <laughs> şu zımbırtı kaldı. Evet toplam 63 tane araç var ve 63 taneye bakalım devirebilecek mi? Az önce tanktı gerçi 62 idi. Büyük ihtimalle bir tane daha koysam sonra ulaşacaktım. Bu bu kadar spamlanabiliyor. Ve hızlıca deneyelim bakalım. Araç ne kadar gidecek? Bismillah. Hadi 3, 2, 1. Başla baba. Oha. Tıkandı yalnız, olaya bak. Tekrar baştan deniyorum. Tekrar baştan. Belki büyük ihtimalle sıkıştı, orada kaldı. Ama onun düzlüğünden dolayı gerçi şey yapamadım. Normal bir araba olsaydı kesinlikle devirebilir. Mesela Renault Tank'ın önü ve arkası şey değil. <laughs> Olaya bak. Evet, Cutter'ı kesinlikle geçemiyormuş arkadaşlar. Cutter'da denememek gerekiyor. Düz araç olduğundan dolayı. Hani bir iki tane denk gelebilir ama zaten.
Bullshit. Good Lord above.
Evet. Hadi baba bir daha deniyoruz. İşte bu. Baba gidiyor işte. Bak bak tak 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 tak. Hadi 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 hadi. İşte bu. Hızımızı aldıktan sonra galiba büyük ihtimalle o arkadaki şeyden dolayı olmuş olabilir ama Belki bir iki sefer denememizden dolayı böyle bir hatayla karşılaştık ama gördüğünüz gibi daha bayağı bir gidiyor. Yarı yolda tıkandık diyebiliriz. 2-3 kere denememize rağmen tabii ki böyle bir <laughs> aracı da bıraktık arkadaşlar. Evet, bir GTA 5 testimizin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.